Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle ülke olarak hepimize geçmiş olsun. Yaşanılan bu büyük felakette vefat eden vatandaşlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Ülke olarak yaşadığımız bu kötü günleri de Allah'ın izni, milletimizin feraseti ve devletimizin gücüyle tez zamanla atlatacağımıza inancım tam. Devletimiz tüm imkanları ile afet bölgesinde yaraları sarmak için var gücüyle savaşmakta. Bu normal bir deprem değil arkadaşlar. Etkilediği alan bakımından çok geniş bir alana yayıldığı için mutlaka bazı zorluklar yaşanmakta. Ne yazık ki bugüne kadar örneği daha olmayan bir durum ile karşı karşıyayız. Lütfen yalan yanlış haberlere, özellikle de Twitter denen illetteki provokasyonlara itibar etmeyin. Adını dahi zikretmek istemediğim terör örgütlerinin sosyal medya ayakları böyle durumlarda inlerinden çıkıp sosyal medyada insanları yalan yanlış yönlendiriyor. Sadece resmi açıklamalara itibar edin. Nakdi yardım etmek isteyenler de sadece AFAD ve Kızılay'ın resmi sitelerinden, E-Devlet'ten ve bankacılık uygulamalarından yardımlarını iletsin. Farklı sitelere itibar etmeyelim. Gelelim merak ettiğiniz diğer konuya. Alparslan Büyük Selçuklu dizimiz de önümüzdeki pazartesi günü yani on üç Şubat'ta yayınlanmayacak. Akli film olarak tüm imkanlar dahilinde afet bölgesine yardımlarda bulunulmakta. Özellikle sette kullanılan tüm jeneratörler deprem bölgesine gönderildi. Çekimler durduruldu. Dizide başka gelişmeler oldukça sizlere buradan bilgi vereceğim arkadaşlar.